Uf, osuracağım.
O
Amına koyayım.
gel gel gel. Holy shit.
Çok iyi lan.
Gene, gene spam camp yenildi.
<laughs> Geri zekalısın kanka.
Gene gidip adamı buldum ya.
Yarakta bile kafa var, sende yok amına koyayım.
Uy.
E, öyle miymiş lan?
Kanka Diamond mısın sen? Champion mısın? Oo.
Kanka, Kanka sen, sen dayı mısın ya? Oyna bakayım, izleyeyim biraz.
Ben bu malı bir trolleyeyim ya. Çok kaşınıyor.
Adama fırlat, fırlatamadığın iyi oldu. Çok fena bir flash attım vardı var ya. Az önce bir tane adam geldi. Son el üç adam vurarak birinci oldu.
Çok iyi. Hmm.
Ahahaha, kudurla çok kötüsünüz. Ahahaha. Ağla gel la bir ve bir gel la iki ve bir gelin alınca siz son kez diyorum kudurdum bir tık. Hadi bebe kolaydınız. Dedi çıktı.
Bunu diyen de Bronz dört.
Bronz dört adam.
Vay, büyük ucubeye rastlamıştım lan.
Aynen öyle.
Ya Emir, bu Tufan Evangelion o kadar bilmiyor ki. Evaları robot zannediyor gerizekalı.
Şey deme, onlar robot değil. Sus yalancı, onlar robot değil. Yalancı.
Oğlum izlesen bilirdin. İzlesen bilirdin, robot değil bu arada.
Yalan söyleme. Yalan.
Ne robot değil ya. Ne yapayım, dur bir dakika ya. İki dakika ping çıktı, neler yaşıyorsunuz?
Diyorum ki sen robotları sevmiyorsun ya. Evangelion niye seviyorsun?
Ben, ben robotları sevmiyorum değilim ki amına koyayım.
Borderlands'te sevmiyordun.
Ay sikeyim Tufan seni şimdi ya. Duvar arkası yedim.
Duvardan.
Göremedim.
Sen sabahla.
O ne oluyor, bu ne yapıyor?
Tubi geliyor. Allah niye hemen vurdun ya?
Oğlum bacak arası yok.
Salak mısın sen?
Ben baktım. Bacak arası gözükmüyor. Ben baktım. Senin için baktım.
Nasıl bak, ben, ben de bakmam lazımdı. Emir bunlar çok tra- Allah siz Alevi olmuşsunuz.
Emir.
Niye?
Ben de Aleviyim lan, şaka bak ne oluyor?
Efendim.
<laughs> Emir duymuyor ki.
Emir'le iletişim kurmak bu kadar zor değildi ya.
Abi benim internet. Ya orospu çocuğu internetim kardeşim ya.
İnternete ne oldu oğlum senin? Kim ne yapıyor internetine ya?
Anla, anlamadım ki ya. Mobil variation mi oyun oynamak istiyorum?
İnternetin kötü yapan biri var mı odamda? Çağır Discord'a gelsin bir. Konuşacağım onunla. Bari buna cevap ver be Emir adam.
Bak bir şey soruyorsun, cevap vermiyor. Diyorsun ki Emir'le konuşmak zor, hemen sövmeye başlıyor. İşte bak. Canı isterse cevap veriyor. Görüyorsun.
Pardon.
Ya adamın söylediği şey soru değil amına koyayım ya.
Abi biri mi biri mi yapıyor internete yoksa yoksa kasıtlı olarak mı yapıyor?
Ata da amına koyayım kaos çıkarmaya çalışıyor.
Ya kaos çıkarmaya çalışmıyorum ya. Olanı söylüyorum ben. Olanı söylüyorum.
Hmm.
Sen dostum sövmek istiyorsan Turkcell'e sövebilirsin amına koyayım. Türk Telekom'a sövebilirsin. Ay ananı amına koyayım ya.
<laughs> Sana diyor Tufan.
Ya kendinin interneti mi kötü yoksa odanın interneti mi kötü?
Sikeceğim pingini şimdi ya. Ana ananlamı kötü kanka. Odanın interneti olsa keşke de oynasam.
Bak ya, bak ya, bak ya.
Keşke odanın interneti olsa da onu oynasam.
Emir'le iletişim kurmanın zorluğuna bak ya.
Keşke odanın interneti olsa da onu oynasam.
Kafana vuracağım şimdi senin var ya şöyle.
Vur amına koyayım çok.
Ya Tufan sus ya.
Emir to be geldi.
Oynamaya
Emir to be geldi. Yardıma gel artık Emir ya.
Ya biliyorum amına koyayım.
Hemen şöyle merdivenden bakalım göte. Ay sokayım gitti ya. Adam bir anda saat çevirip sokmuş kafama ya. Emir ne yapıyorsun Emir?
Sledge'in bir canı var.
Emir'i izle, Emir'i izle. Bir anda üç yüz altmış çekiyor çok hızlı.
Emir'in bir canı var. Emir.
Emir'in bir canı var Emir.
Pardon, Sledge'in bir canı var Emir.
<laughs>
Bro.
I planting, I planting.
I planting, I planting. Çok iyi korudu.
Oh.
Çok iyi korudu.
Kanka amına
Biri çok iyi korudu.
Vardın var. Vardın, vardın. Bir careful.
amına koyayım ya. Adam önüme geldi.
Oy!
Adam önüme geldi vallahi. İnşallah F beş basmaz bir de.
Holy shit! Emir.
Ha bu arada Bahadır, Bahadır diyorum. Daki Emir adama vurdu kafasına headshot.
<laughs> Bizim takımdaki adamın yanlış söylüyor onda.
Tamam adam da F beş bastı çünkü isteyerek vurmadım biliyor amına koyayım. Senin gibi orospu. Aa pardon. <laughs> Meta
Ben şuradaki sesi bir vurmaya gidiyorum.
Teşekkür ederim.
O seslerle amına koyayım ya.
Bunları kim izliyor şu an?
Gene neye maruz kalıyorum ben? <laughs>
<laughs>
Bunları abi kim izliyor la şu an?
Bilmiyorum.
Smokey'dir ama. <laughs> Ne izliyorsun amına koydum ya. Bahadır'la birebir aynılar ya.
Halimde hadi.
Ne yapıyorsun Emir lan? Takım öldü Emir.
Ay amına koyacağım seni ya.
O kisiniz lan.
Yürü oğlum bize. Hatta eğilmiş yürüyor bütün koridorda amına koyayım.
Aha burada adam.
O ne amına?
Neye sıktın sen ama?
Oğlum bir şey geçiyor zannettim ya. Halüsinasyon.
Sen niye tek dille oynuyorsun oğlum?
Sarıyor.
Salak çünkü.
Bir de su, bir de susturucu takmış ona.
Harbiden bir de susturucu takmış ona.
Sarıyor oğlum, sus la sus. Bak. Sarıyor.
Smokey Ankara'dan ben duyuyorum kanka. Sen duymuyor musun hala?
Niye?
Videoyu.
Hey, ne?
Var konuşuyorlar.
<laughs> Girecek miyiz B G üç? Rüyama girdi uyandım. O kadar çok aradınız ki aralarda. Bayıltarak iktiğimi düşündüğümde hadi şimdi düşün. Patates o, paytest oturma giyip geliyorum.
Ne okuyorsun oğlum sen?
Chat'te yazıyor Türk Bahadır.
Ne?
Ondan sonra Smokey halı saha okur Fatih köfte vur.
Ha.
Oğlum pavyonda dua mı edilir amına koyayım?
Uğur final hadi.
Bak, lobiye çıkart lobiye.
Lan ben lobide maç arıyorum amına koyayım. Lobidesiniz hepiniz de.
Ben değilim.
Biz değiliz.
Ben de değilim.
Biz değiliz.
Wow, amına koyayım.
Emir kendi çıkmış, kendi çıkmış salak.
Hayır, bütün tipi çıkart dedim amına koyayım.
Aynen.
Ya he ya.
Aha.
Ekipten ayrıl dedim. Hemen tekrar
Ahmet Kaya aynen.
Amına koyayım. Benim internetim belli. Benim lobi lideri yapıyor bu gerizekalı aptal Kürt.
Tufan.
Lobi lideri oluyorsun sen de aptal Kürt.
Aptal Kürt
Atiye ne diyorsunuz lan? Sikerim size ha.
<laughs> Siktir git amına.
Gelsene aptal Tufan.
Geldim ya aptaldaki.
Fark etmiyor, alın istediğinizi.
Dostum galiba sen aptaldın.
Oğlum Azum- Azami kapattı burayı.
Değil sanki ama.
Bu ne kanka?
Aldınız mı içeri? Aha, cihazımın ikisini de kırdı gibi bir bomba.
Lan.
Sen beni aradın da gerçek mi değil mi? Anlamadım amına koyayım, kusura bakma.
Ben mi?
Ne o kadar rüyayla karambolleşti ki amına koyayım. Hani beş kere falan dönüp dönüp aradınız ya, ben tam uykuya dalacakken edecekken amına koyayım.
Fatih
Tufan orospusu da arıyor sırf aksiyon olsun diye amına koyayım ya.
Hayır. Bir şey soracaktım. Küfür ettin direkt bana ya. Hayır, mikrofon da kulak şey hoparlör de açıktı. Babam da duyabilirdi.
Abi ben baban duyacaksam bugün babanı sikeyim. Bunu da duysun.
Ver lan annenin telefonunu. Bir şey soracağım.
Emir de ben de Ben de, ben de engelli amına koyayım.
Ben veririm ama ayıp olur.
Annem beni engellemiş.
Bu arada bence bu Bahadır değil, bot şu anda. Bana kalırsa.
Niye uyandı diye mi?
Uyandı.
Evet.
Tufan senin işin olsa uyanmazdı, öyle düşün.
Benim için hayatta uyanmaz.
Doğru, doğru.
Telefonumu bile açmıyor ki.
Vay eşek.
Adamı bak üç gün önce aradım. Adam bana iki gün sonra cevap verdi. Kanka beni aramışsın diye.
<laughs> Oo.
Cevap vermiş yandan bak.
Oğlum seninle olan konuşmamı söyledim, inanmadı adam. Dedim ne, ne yaptı, açmadım. Yo dedim, açtı. Sonra ne oldu dedim. Sövdüm buna dedim. O da sana sövüp, sövüp kapatmıştır kesin dedi. Yo dedim. Kapatmadı. Yok diyor. <laughs> Morali bozuldu.
<laughs> Morali bozuldu.
A- aynı aynı tepkileri alamamış. <laughs> Herkes aynı tepkileri veriyorsun sanmış. Yani. Bir tık kalbi kırıktı yani, ben sana
Tufan ses konusu erken gelmiş bu arada. Ben seni halen çok iyi anlıyorum.
Sen mi anlıyorsun? Sen mi anlıyorsun? O sırada Emir'in telefon.
Evet.
Açıyor, konuşmuyor, kapatıyor.
Ben Emir'le herhalde hiç sesli konuşmadım lan telefonda.
Bir dakika galiba doğru düzgün konuşabiliyorum telefonda.
Hiç Emir'e Atayı Atayı bile telefondan aradım.
Benle benle mal.
Atayı bile telefonla aradım.
Yok, Atay'la da konuşuyorum. Ata'nın babasıyla konuşuyorum telefonda.
Ata babası çok iyi ya.
Atay'ı arıyorum, babası açıyor.
Ata babası neden böyle çok seri konuşuyor? Böyle tık ır, ır, ır diye böyle konuşuyor
Oğlum
Oğlum herkes niye reinforceladınız manyak gibi?
babası.
Oğlum babam iş adamı, iş businessman.
Atan böyle istiyor. Ya businessman amına koyayım.
Atanın babası geliyor böyle. Ata nasıl? He, veriyorum sizin elinize. Oo, iyi, mu, wow, yapıyor sonra gidiyor.
<laughs> Hayır ya. Öyle demiyor. Emir ne yapıyorsun diyor. Adamlar annesini seviyorum diyorum. İyi aferin diyor.
<laughs> Kalitenin o adresine hoş geldiniz amına koyayım.
Ata ne yapıyorsun benim ekmek teknemde?
Ne?
Benim, bura benim ekmek teknem.
Pardon.
Ben de kilini siktiğim.
Oy! Ya Fatih.
Yapma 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 yapma.
Abi bak. Ela'nın görevlerini bile bitirmişim. <laughs> Onu da da vermiyor.
Abi vermiyor ya.
Vermiyor, vermiyor, vermiyor.
Vermiyor. Koşun arkadaşlar.
Koş abi. Dik- Efe beni vuracak galiba. Tamam vurmadı. Adam vurdu Efe'yi.
Taçanka'yı vurdular.
Daki ne yapıyor? Ne yapıyor?
Vardım beni vurdu arkadaşlar.
Well played.
Çok iyi.
Atanın best yardımı.
Atanın en Ata abi.
Ah öldürdüm.
Bro üst, üste üste bir daha at. Amarat bir daha Amarat.
Hadi lan al. Hadi lan öldü o. Solda. Aynı orada. Öleceksin, git git sen git. Hadi lan.
<laughs>
Çok hızlı maçtan herkes ölüyor çok hızlı.
Gerçekten gayet hızlı bir maç.
Oğlum bizimkiler üç kişi aynı yerden öldü girerken. <laughs> Arka arkaya dizilmişler böyle.
Patlarlar.
Arka arkaya dizilmişlerdeki şok şok şok.
Hızlı maçın hakkını veriyorlar işte. Ar- Arka arkaya öyle uzatmaya gerek yok.
Tu Bak Tufan, Tufan gene aynı Tufan.
Herkes aynı gibi kapıdan koşup ölsün.
En önden girip ilk ölen kişi. Sonra kalan ikisi de yan yana ölüyor. <laughs> Tufan şaşırtmıyor gene en önde.
Tufan bak böyle amar oynarsın dostum. <laughs> Haberin olsun.
Of çok iyi. Of atanın karşısına gelen adam.
Atanın karşısına gelen varsa da.
Çok iyi olduğum için göremedi beni.
Aynen.
<laughs> Benim susturucu çok iyiymiş bu arada.
Oha o ne lan öyle?
<laughs>
Ya Daki mikrofonunu sikeyim amına koyayım.
Ananı sikerim kes.
Konuşmuyorsun, tek işlevin şu mu ya?
Ananı sikerim kes. Beni sokmuyorlar, yakıyorlar.
Ka Ata da sen de kamera oynuyorsun. Ata da sen de kamera oynuyorsunuz.
Adam adam gelmiş içeri girmiş.
Tek tek öleceksiniz böyle. Tek tek aynen bak dediğim gibi tek tek öleceksiniz böyle.
Ölmüşüz. Tufan.
Ee, öyle mi?
Keşke şey olmaz dediğimiz olan.
Şu rotasyon ne kadar gerekli bak. Daki gel. Şu rotasyonun güzelliğine bak. Buradan buraya geçebilirsin.
Oldu.
Çok iyi rotasyon.
Ha, adam oyunu bitirmiş yarrak ne diyorsun? N P dedi, soru soru dedik, N P deyip üçgen koymuş piç.
Üçgen he. No problem demiş sana, friendly fire mı koymuş adam benim.
Ya arada olur öyle şeyler. Çok canını sıkma bence. Mesela ki ben geçen şey yaşadım. Adama ateş ediyordum. Emir önüme geçti. Emir'e vurdum. Suçlu ben oldum. Emir adama çıkarken ben ateş ettiğim için.
Aa düşürmüşüm lan. Vur vur. Fatih vur. Yerde yatıyor. Mala bak. Gel lan vur vur.
Fatih yerde adam.
Bir de bir de bir de bir de boş ver.
Ya ben vuracağım bak.
Nerede nerede?
Lan yerde yatıyor. Ping attım ya.
Lan bir de arkada amına koyayım ping attı ya.
Adam ye- bir yere bak.
Dur dur.
Ananın amına koyayım. Ananın amına.
Adamlar beş kişi.
Hemen seni çalıyor.
Biz de beş kişiyiz.
Ne?
Yani
Mantık çok iyi bu arada.
Tamam. Sonra Tufan.
Yani matematiksel olarak şu an peş peşe aynıyız adamlarla.
peş peşe derken orasını ben anlayamadım.
Ha.
Peş.
Peş, evet. Diğer peş nereden geliyor? Peş peş çekiyor
Beş.
Bir yerde peşkeş kanka.
oğlum. Nereden geliyor amına koyayım?
Smoky.
Peşkeşten mi geliyor? Nereden geliyor? Söylesene ya.
Peş. <laughs> Peşin ardından bir daha peş geliyor. Peş peşe geliyorlar peşler.
Dur şimdi anasını sikeceğim hocam lan spam planı. Allah Allah.
Bak, bak bitiremezseniz otuz bir çekmeye gideceğim.
Ölmedi.
Ya Bahadır bir rahat dur, ananı sikerim senin ha.
İşte ve peş ve peşin arka arkaya geldi o muhteşem an.
Karşı. Ne açtın sen? Standart mı açtın?
Evet.
Başka ne oynuyor oğlum Doki?
Evet, tamam söyleyelim hemen. Duçki Standart Opened.
Duş gibi.
Open it. Open it. Open it.
<laughs> Bir şey yazdı. Dur ben bu chat'e yazayım. Böyle yazdı.
Nereye yazdım ben görmüyorum.
İki dakika bekleyemiyor yazdı bir de.
Oyuna bak oyuna.
Oyunun chatinde yok ki bende bir şey.
Oğlum karşı takım çok iyi lan. Biz de ismimizi böyle yapalım mı?
Hayır. Sperm pig, sperm dog, sperm dog, sperm wolf, sperm cat.
Türkçe alfabetik söylüyor, diğeri İngilizce söylüyor. Ben bu malı anlamıyorum.
Çok havalı çünkü.
Oo, ortalama puls oyuncusu gördünüz mü beyler?
Fatih takılacağın şeyi sik.
Hadi bir şey söyleyeceğim.
Hem geldi attım.
Söyle.
Siz şimdi camiye girmiyorsunuz ya.
Ne girmiyoruz?
Camiye girmiyorsunuz. Ölünce nerede
Camiye
Bunlar sağ sola atıyor ama
gömülüyorsunuz?
girmiyoruz diye bir şey yok amına koyayım.
bunlar, bunlar, bunlar konser veriyor.
Camiden, camiden ban yemedik. Aptal orospu çocuğu, bu nasıl bir şey?
Nasıl oğlum, siz bir tek cemevine gitmiyor musunuz?
Hayır camiye girmiyorsunuz dedim. Amına kodumun kirdi düzgün dinle. Ya yok yalan.
Kanka o perşembe günleri cem yapılıyor.
Oğlum siz şey demiyor muydunuz amına koyayım?
O ayrı bir şey amına koyayım.
Oğlum bir dakika, siz şey dememiş miydiniz amına koyayım? Hazreti Ali bizim yerimize bütün namazları kıldı amına koyayım. Muhabbeti yok muydu sizde?
Öyle değil dostum. Hazreti Ali'yi camide öldürdükleri için camiye giremiyoruz. O yüzden cemevi var.
Oğlum her yerde farklı bir hikayem var. Bu ne amına koyayım?
Kanka Aleviliğin birden fazla şeyi var da yani hani sizdeki Sünnilik, carçurt falan tarzı.
Bana böyle anlattılar. Oha öyle mi?
Aleviliğin de böyle bir iki içinde mezhebi var da camiye girip şey yapabilirsin.
Sen necisin?
Cumanı falan kılabilirsin. Sana bağlı amına koyayım. Öyle yok biz camiye girmeyiz.
Ya valla benim tanıdığım benim tanıdığım Alevliler Hazreti Ali orada öldü.
Camiye giden orospu çocuğudur. Tövbe yarabbim demiyoruz. Kaç tane Alevi tanıyorsun benim dışında amcık?
Biz camiye girmeyiz. Dört tane.
Vay canına.
<laughs> Ne wow.
Toplasam bir, bir elin parmaklarını geçmiyor gerçek anlamda.
Vay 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 canına. Vay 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 vay.
Amına koyayım. Yani dört tane tan- Ha sen kaç tane Alevli tanıyorsun?
Aptal orospu çocuğuna bak.
Alevli.
Sorduğu soruya bak.
Alevli.
Oğlum direkt adam alevi amına koyayım acaba.
Sırf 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 anne tarafını saysam amına koyayım kırk elli kişi yapıyor. Ne anlatıyorsun bana ya?
Ya sırf anne tarafını saysa alev alırsın amına koyayım.
Azmış daha, ben daha fazla bekliyordum.
Harbiden orospu çocuğu ya. Bir kere üflesek burada yanacaksın amına koyayım.
Ateşe üfleyecek.
Ya kardeşim diyenler var mı? Var. Veya bizim aileden kimse yapmıyor.
Orospu evladı Mehmet'e birileri yine davet atmış.
Ananı satayım.
Amına koyayım biliyorsun.
Düşündüğüm orospu evladı.
Önce bir selam var, önce bir selam var.
Kafasını siktiğim.
Ney?
At vallahi Fatih böyle sen de beni vurmuştun, haberin olsun.
Kazayla vurdum, kazayla vurdum ya. Çok kötü oldu.
Adam önümde sıkacağım kör olmuş bam diye arkamdan götümün dibinden vurdu bu arada.
Ha işte görüyorsun ırkçı orospu.
<laughs> Kazayla vurdum.
Sırf sana Alevisin diye vurdu ha Fatih, haberin olsun.
Kazayla. Ya hayır hayır, kazayla vurdum.
Kazayla nasıl vurabildin? Tam önündeyim.
Ya
Adam bile göremedin amına koyayım. Ben varım önünde.
Fatih sen de yapıyorsun. Bu arada aynısını sen de yapıyorsun Fatih.
bak bak.
Ya bir siktir git Bahadır ya amına koyayım.
Fatih bana, bana beni Fatih bu arada var ya, beni şurada Atay'ı geçeceksin çok az kaldı beni Rainbow'da öldürmelerde amına koyayım.
Ya ebenin amı Bahadır.
Oğlum
En son seni ben ne zaman vurdum amına koyayım?
Fatih geçen beni nasıl vurdun anlatsana.
Baktım bro. Hatırlıyorsan baktım.
Geçen beni nasıl vurdun anlatsana diyor.
Zaten bak main oynuyorum amcık. Her oyunda bak oynuyorum neredeyse atakta.
Ya Bahadır yalan söylüyor bu arada ya, beni bu da vurdu geçen.
Vuruyor ya ara sıra da.
Atladı bakıştık dört saniye kafama sıktı sonra.
Ata gibi ata gibi ipneyle vurmuyor en azından. Hakikaten eli falan kayıyor da vuruyor amına koyayım. Panik oluyor öyle falan vuruyor amına koyayım.
Bu amcık bu amcık bilerek vurdu bildiğin ya.
Ya bilerek vurmadım abi.
Ama vurur yani.
Killcam'i izledim amcık.
Fatih hakikaten vuruyor.
Killcam'i ince izledim.
Ya ben ya mallığıma vurdum öyle ya. Adam önümdeydi.
Bak Ata sen onu bilerek yaptın.
Ya bilerek
Ata sen,
Killcam'i izledim diyorum.
yapmadım.
ata sen dümdüz vuruyor. Ata sen dümdüz vuruyor.
Kanka adamı görmüşüm.
Abi
Bak adama sıkıyorum. Adamı sadece kenardan kolunu görmüş. İçimden sıkıyor. Karbon atmayı denemediyse orospu çocuğuyum. Bu kadar da netim.
karbon attım bu arada.
Tufan.
Oğlum şey yapmayacaksın. Gideceksin atanın kafaya sıkacaksın amına koyayım. Dert değil.
Yo, benim de elim kayacak ama şatkanla böyle beynine kayacak.
Ya senin gibi trollemiyorum Bahadır. Senin gibi trollemiyorum ben Tufan gibi. Tufan
Ya siktir
Tufan termite aldım
hepimizi vuruyor.
git
atlayacak.
Zaten zaten genelde Atay'ı cezalandırmaya bütün Discord hevesli oluyor amına koyayım.
trollemiyormuş amına koyayım.
Baktın ata bir şey yaptı. Hemen şey yapıyorsun ama organize edin hemen Discord'u. Herkes Atay'ı linçlemeye başlıyor amına koyayım.
Niye? Çünkü çok iyiyim.
Hayır ama yanlışlıkla vurmaya problem yok da orospu çocukla da yapmayın şunu ya.
Ya bilerek yapmadım ki abi, mallığıma sıktım diyorum.
Ya Ata siktir git.
Of ata yapma bunu.
Ya mallama sıktım dediğin şey senin trollüğün amına koyayım.
Ata yapma bunu.
Bana kendini anlatma ya.
Ya ya mal olduğum için öyle sıktım diyorum ya işte, trolleme.
Ya bu çocuk da bu yüzden oyun oynamayı sevmiyorum ya. Oyun zevkimi sikiyor ya.
Tamam tamam çocuk şey dedi amına koyayım.
Öyle miymiş?
Sen bir üstüne gitme amına koyayım.
Bak öyle miyim için sikerim senin burada, tamam mı?
Ya oğlum yanlış da vurmuştur Fatih, amına koydum. Tamam da uzatma amına koyayım ya.
Ya sana ne amına koyayım, sen kimsin?
Ya bir ya round'u kazandık.
Senden mi emir alacağım yarram?
Ses kirli yapıyorum be orospu çocuğu.
Uy.
Yarrağımın köküne bak.
Fatih'in aşağılık kompleksi halis mi amına koyayım?
Ne dertler var aman koyayım.
B T'yle koymuş.
Gittiğin camı çok iyi blok.
Emir kafanı sikeyim.
Ya amına koyayım.
Emir gidip öldü lan.
Oğlum a- a- ata camın niye önünde değil?
Ay bir şey niye öyle bir şey yaptın ki amına koyayım?
Adam içeri girmedi mi bir tanesi oradan
Amına koyayım ya.
Hayır oğlum.
atlamadı mı?
Hayır da sen niye dışarıya çıktın öyle yürüyorsun ama?
Abi hep beraber konuşuyor, hep beraber.
Vuracaktım.
Abi niye susuyorsun oğlum?
Info yok ki amına koyayım. Sadece konuşuyorlar.
Sen de vursana falan.
Lan info yoksa niye dışarıya çıktın o zaman?
Ölmedi ya.
Gördün mü orada?
Kanka Osman da adam ölmedi amına koyayım ya.
Hep beraber.
Konuşmayan ibne.
Sus.
Konuşun, konuşun, konuşmayan ibne.
Hep beraber konuşuyorsun oğlum, hep beraber.
Konuşun, konuşun.
Ben de saydı falan tutuyorum. Oraları buraları kapatıyorum. Adamlar konuşuyor konuşuyor konuşuyor.
Annyeonghaseyo, annyeonghaseyo. Annyeonghaseyo, annyeonghaseyo.
Ata camın önünde öyle bir dur ki direkt boşluk bırakma.
He.
O sayede ha.
Tamam.
Anlamış gibi yap, anlamış gibi yap.
Anla- anladım ben, tamam.
Hmm. Ha, ha ya, ha ya amına koyayım senin Emir ya.
Tamam, duruyorum.
Desene öyle amcık.
Dur bir dakika Emir.
Problem senin.
Bir dakika, direkt camı açıyorum.
Ata anlamış gibi yap. Zeka eksi bir.
<laughs> Maki bir tık kızgın oynuyor.
Evet.
Peki bu, bu skopsuz seksi oynayışının sebebi nedir? <laughs> Bir tık kızmışsın kanka sanki.
Emir sevdi.
Dırırırırırı, Alman, Nazi.
Emir sevdi.
Bu oyunda üç tane bak.
Fatih. Emir'e satın almak zorundasın şimdi.
Oğlum fark ettiniz mi?
Dört.
Fatih Emir sanat yaptı. Alma, Nazi, dıt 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 dıt.
<laughs> Adam zaten şey Jäger aldı.
Emir'e yaptım oğlum zaten. Emir'e taunt attım. <laughs> Blessledim, Emir'i kutsadım kanka.
Adam şey Jäger aldı zaten.
Bu ne yapıyor ya? Zor.
Bu arada duyamadı büyük ihtimalle o treni.
Adam bu arada anlamadı ne olduğunu herhalde. Baksana bak patladı öyle bir şey.
Evet anlamadı oğlum zaten.
Bela yedi ya.
He. Oy, çok iyi uçmuş lan.
Bu arada tam altında patlamış ya amına koyayım.
Çok iyi uçtu lan adam. Ulan ne kadar iyiyim ya lan.